Oğuz Atay, Tehlikeli Oyunlar, Kitap Özeti. Tehlikeli Oyunlar, Oğuz Atay'ın ilk baskısı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yazılmış bir romanıdır. Bu romanı Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı romanından sonra yazılmış olan ikinci romanıdır. Kafası oldukça karışık bir adam olan Hikmet Benol, eski hayatını ve eşini terk etmiş, bir gecekonduya taşınmıştır. Buraya gelme amacı ise oyunun kurallarına göre oynamak, düşüncelerine tesir edecek her şeyden uzak kalıp büyük bir tiyatro oyunu yazmayı başarmaktır. Eşinden de aldığı, eşinden de ayrılmış olan Hikmet Benol için bu gecekondu aynı zamanda eski yaşamını sorgulama, geçmişiyle hesaplaşma, geçmişinden gelerek bugününü mahveden sorunlardan kurtulmak için kurduğu bir nevi savaş alanıdır. Geçmişiyle girdiği bu savaşım için burayı mekan seçmiştir. Hikmet, Sevgi ile evliyken onun en yakın arkadaşı olan Bilge'ye büyük bir ilgi, ilgi duymaktadır. Eşinden ayrıldıktan sonra büyük bir buhrana kapılmış ve Bilge'yi hatırlamıştır. Bilge ile dostluğu aşka dönüşmüş, hazin sonuna kadar bu aşkı devam etmiştir. Hikmet üniversiteyi bitirmiş, kendini geliştirmiş, çevresiyle uyum sağlamaya çalışan akıllı bir adamdır. Fakat zannettiği kadar çevresiyle uyum gösterememekte, esasında oyunu kurallarına göre oynamayı bir türlü becerememektedir. Tıpkı Tutunamayanlar romanındaki Selim gibi bir yere tutunamamış, hatta tutunmak da istememiştir. Kendisini toplumdan dışlanmış hissetmekte, kendine toplumsal bir statü kazandırmadığı için iç çatışmaları yaşamakta, hatta aslında kendini başarısız görmektedir. Yaşadığı hayal kırıklıklarını onarmaya çalışan Hikmet Benol, kendini kitaplara, oyunlara vermiş, bir gecekonduda sürekli oyunlar yazmaya çalışmaktadır. Fakat yazdığı bu oyunların hiçbirinin belli bir sonu yoktur ve hiçbirisi de bitirilmiş bir oyun tadı vermemektedir. Bu oyunları yazarken geçmişiyle sorgulamakta, çocukluğu, evliliği, yaşadığı tutarsızlıkları, başarısızlıkları, başarısızlıkları başkalarının üzerine yıkma çabalarını tekrar tekrar yaşamakta, çıkışlar bulmak yerine gitgide bunalıma girmektedir. İç dünyasında huzurunu, dış dünyada maddi imkanlarını kaybetmiş bir şekilde yaşamaya çalışırken emekli bir albay ile tanışır. İlk önceleri albay ile fikri bir çatışma içinde oldukları zannedilir ama zamanla albaya çok ısınır. Albay ile birlikte oyunlar yazmaya çabalarlar. Hikmet Benol sürekli hayal kurmakta, adeta rüya aleminde yaşamakta, gerçeklikten ve mekandan kopup oyunlar denemektedir. Bu sıralar, bu sıralarda kendince geçmişinden kurtulabilme yollarını yapmaya başlar. Mesela uyumsuzluklarının suçunu kendinde bulmak yerine oradaki insanların üzerine yıkmaya başlamıştır. Bu yüzden geçmişindeki insanlara büyük bir nefret duymaktadır, onlardan öç almayı ummaktadır.
Albay ile yazmaya çalıştığı oyunlar hep hayal ürünüdür. Kendi anılarından faydalanarak yazmış olsa bile bu oyunları rüyalarındaki gerçekle örtüşmeyen yönler ile değiştirmektedir. Yazdığı oyunlar aslında kendi anılarının değiştirilmiş şekillerinden ibarettir. Fakat kendi geçmişiyle oynamak, onların sonuçlarını değiştirmek kendini çok sarsmaktadır. Kendi geçmişiyle oynayamama ve geçmişini değiştirememe gerçeği onu şiddetle yaralar. Çocukluğu, evliliği, terk ettiği hayatındaki her şeyi artık geçmişte kalmıştır ve asla değişmeyecektir. Yazdığı hayali oyunlar ile kendi hayatını istediği halde değiştirme hülyasının mantıksız, geçersiz, saçma bir yol olduğu gerçeği ile baş başa kalan Hikmet Benol, kendini tanıma ve kendisiyle hesaplaşma savaşının da mağlup olduğu gerçeğini idrak etmiştir. Yazdığı oyunların her biri bir hayaldir ve onun gerçeği değildir. Bu hayali uzatmasının hiçbir manası yoktur. Hikmet Benol kendisini hayatı boyunca kimse tarafından anlaşılamamış, hiç de önemsenmemiş ve sürekli başkaları tarafından kullanılmış biri olarak görmektedir. Eğer intihar ederse herkes onun sesini duyacaktır. Hikmet karakteri tıpkı tutunamayanlardaki Selim karakteri gibi ahşap evin üçüncü katına çıkar, oradan kendini atar ve ölür. Tehlikeli oyunlardan bazı alıntılar. Kendimle konuşurken bile onun hoşuna gitmeye çalışıyordum. Beni hemen anlamalısın. Çünkü ben kitap değilim. Çünkü ben öldükten sonra kimse beni okuyamaz. Yaşarken anlaşılmaya mecburum. Fakat Allah kahretsin, insan anlatmak istiyor albayım. Böyle budalaca bir özleme kapılıyor. Bir yandan da hiç konuşmak istemiyor. Tıpkı oyunlardaki gibi çelişik duyguların altında eziliyor. Fakat benim de sevmeye hakkım yok mu albayım? Yok. Peki albayım, ben de susarım o zaman. Gecekondumda oturur, anlaşılmayı beklerim. Fakat albayım, adresimi bilmeden beni nasıl bulup anlayacaklar? Sorarım size, nasıl? Kim bilecek benim insanlardan kaçtığımı? Ben ölmek istiyorum sayın albayım, ölmek. Bir yandan da göz ucuyla ölümümün nasıl karşılanacağını seyretmek istiyorum. Tehlikeli oyunlar oynamak istiyor insan. Bir yandan da kılına zarar gelsin istemiyor. Küçük oyunlar istemiyorum albayım. Sinirimden gülüyorum albayım. Çünkü sinirlerim artık gülmek için kafamın neşelenmesini beklemiyor. Bir ben akıllıydım. Ben de harcanıp gidiyordum bu aptalların arasında. Fotoğraf çekilirken nedense kendimizi gülümsemek zorunda hissediyoruz. Yani aslında ona bile mutluluk oyunu oynuyoruz. Beklenen geç geliyor. Geldiği sırada insan başka yerlerde oluyor.
Biz her şeye hayret eden bir millet olduğumuz için albayım, sevinç ve şaşkınlıkla ellerimizi çırpıyoruz. Zaten biz her zaman alkışlarız. Beğensek de, beğenmesek de, oyumuzu versek de, vermesek de. Her şeyi oyun sandığımız için durmadan ellerimizi çırparız. İnsan bazı güçlüklerden ancak onları unutmak suretiyle kurtulabiliyor albayım. Seni görmek istiyordum kısacası. İnsan görmekle bile bazı şeylerin ağırlığına dayanabilir, avunabilir, hayal kurmaya devam edebilir. Sen anlamazsın tabii. Anlamak için insanın bazı eksik yönleri olmalı. Çocuk kalmak iyiymiş. Biz de iyi kaldık albayım. Ne kadar süslenseler bir yerden sırıtıyor zavallılıkları. Bir zamanlar seni sevmiştim ve sevgiyi senin suretinde yaratmıştım. Bu oyundan usandım dedi Bilge. Gerçek biri olmak istiyorum senin için. Yaşadığımı anlamanı, odada dolaştığım sırada beni görmeni, bir takım dertlerim olabileceğini hissetmeni istiyorum. Bana bakmanı istiyorum. Oysa sen yalnız kafandakilerle ilgilisin. Beni görmüyorsun. Gözleri dolmuştu. Göreceksin. Bir gün bırakacağım seni. Yalnızlığına iyi bak, sahip çık. Kaç kişinin emeği var onda kim bilir. Sevgili Bilge, bana bir mektup yazmış olsaydın, ben de sana cevap vermiş olsaydım ya da son buluşmamızda büyük bir fırtına kopmuş olsaydı aramızda ve birçok söz yarım kalsaydı, birçok mesele çözüme bağlanmadan büyük bir öfke ve şiddet içinde ayrılmış olsaydık da yazmak, anlatmak, birbirini seven iki insan olarak konuşmak kaçınılmaz olsaydı. Benim hevesimi küçükken kırdılar albayım. Sonra kırık çıkıkçıya götürdüler, yanlış kaynadı. Hayatım boyunca yanlış şeylere heves ettim durdum.